Animasyon render alıyorum. İki kat ikili görüntü çıkıyor diye bir sorusu var Ömer Bey'in. Hani render tek kare çıkmıyor. Böyle yan yana iki kare çıkıyor demiş. Bunu ezberden direkt şuradandır diyemeyeceğim ama şunu kontrol etmesi lazım kendisinin. Animasyon render alırken renderlarımızın bir output ayarı var. Özellikle V-Ray'de bu seçeneklerde sanırım daha çok. Nerede şöyle? Ya da şu muydu? Mesela bakın spherical kamera, işte hani VR için, 3 boyutlu görüntü için vesaire farklı spherical panorama, kübik perspektif bakalım. Böyle farklı görüntüleme cihazları için farklı çıktı alma şey ayarları var. Muhtemelen o ayarlardan biri yanlış olabilir. Mesela küresel render alacak olsaydık kameramızı hemen spherical'a getiriyor olacaktık gibi. Bu tip ayarlara bir göz atabilirsiniz. Bu %100 bildiğim bir soru değil ama bakabileceğiniz, yani şu anda şöyle söyleyeyim. Çözmeye kalksam küçük bir araştırma yapıp çözeceğim bir soru bu benim. Siz de lütfen o ayarlara bir bakın. Zaten bakın dediğim gibi Max kursunda, Corona kursunda değil, Max ve V-Ray kursunda gelen bir soruymuş. Muhtemelen bu tarz bir ayarı kaçırıyorsunuz.